Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişimi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda şu şekilde bir sürü eşya var. Arkadaşlar ben dayanamayıp açtım. Çünkü çok merak ediyordum. Arkadaşlar burada bilmeyenler için ben altıncı sınıfa gideceğim. Haberiniz olsun. Evet, başlıyorum. Şu şekilde bir palet aldım. Çünkü hocalar akrilik boya istediği için ve yağlı boya istediği için çok şey oluyor. Şu şekilde bir palet. Aslında paletim vardı ama bayağı eskidi. Bunu aldım evet arkadaşlar. yirmi dörtlü boya kalemi. Şu şekilde. Çünkü resmi ağırlıklı yani yapıyoruz biz genellikle. Ondan dolayı böyle bütün renkler var. Şu şekilde yirmi dörtlü. Hatta şu elimle göstereyim istiyorsanız. Açamadım. Buradan delmiş birileri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben de bunu aldım. Ay sırtım çok kaşınıyor bu arada. Evet, hazır mısınız? Hmm. Şu şekilde hemen göstereyim size. Şu şekilde bütün renkler var ya. Beyaz, ten rengi, turuncu, koyu mavi, açık mavi, mor, kırmızıya benzeyen bir renkler. Arkadaşlar ben çok şu anda ışık olmadığı için göremiyorum ama şu şekilde gördüğünüz gibi yani siyah tonları bile var, o kadar diyeyim. Gri, altın rengi. Şu şekilde. Evet, şimdi ben bunu kapatayım. Devam edelim hemen. Hatta yanınızda kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Kapatamadım. Hallettim. Evet, bunu da koyalım şu köşeye. Sonra en sona göstereceğim bu arada o köşeyi. Hmm, bundan devam edelim. Tükenmez kalem. Şu şekilde markalarına <laughs> bakmaya reklam. Şu şekilde kapatayım hatta. altı adet üçgen tükenmez kalem yazıyor altında şu şekilde. Hatta arkadaşlar iki dakika bekleyin, ben bir kağıt bulayım. Onunla bunları deneyelim. Arkadaşlar ben şu şekilde bir kağıt almayı tercih ettim böyle. Çizgili. Çünkü mesela yazı yazarsam o nasıl olduğunu görmenizi istiyorum. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar gösterdiklerimin ikisini de denemedim. Paleti de, kurşun kalemi de denemedim. Ve bunu da ilk defa deniyorum. Onu da deneriz hatta. Evet.
Bütün renklerini inceleyeceğim. Mavi, kırmızı, şu şekilde. Da mavi. Şimdi siyahına da bakıyorum. Bu şekilde siyah. Bu arada arkadaşlar benim birçok kırtasiye malzeme almaya çalıştık ama mesela örneğin kalem kutu veya suluk örneğin veya başka bir şey gibi, yani örneğin başka bir şey gibi şeyler alamadık. Örneğin <laughs> çok örneğin dedim ama keçeli kalem örne- örneğin diyorum tekrardan. Akrilik boya, fırça seti gibi şeyler alamadım. Neyse. Ben size hemen gösteriyorum şuraya. Mesela ne yazayım? Abone olun. Evet arkadaşlar yazdım. Bu arada çok güzel yazıyor. Dokusu da çok iyi. Bayağı kayıyor. Yani A dört kağıdında kim bilir ne olur şu şekilde. Abone olun. Altına ne yazayım? Kalpler koyayım. Bu şekilde. Bu da daha güzel. Ben en çok siyahını beğendim şu anda. Maviye göre siyah bana göre daha iyi şu anda. Allah <laughs> elimden kaydı. Evet arkadaşlar bu arada şu siyahla şu anda kırmızı favorim. Şu şekilde göstereyim size. Hatta uçlarını da göstereyim. Mesela şu şekilde görebiliyor musunuz? Bir saniye. Şu ince uç yani. Bu mavi. Bu arada arkadaşlar kaç tane varmış? dört tane mavi, bir tane siyah, bir tane de kırmızı. Bana en çok ihtiyaç olacak mavi ile kırmızı. Şu şekilde uçunu hepsini göstereyim, haksızlık olmasın. Ama sanki bu daha az gibi geldi. Yok, aynıymış. Şu şekilde. Evet arkadaşlar bunu da kalem düştü. Evet, tekrar geldim. Bu şekilde kağıdımızı da buraya koyalım. Kalemleri bir tane çıkarsa inceleriz. Üçlü bant. Şu şekilde. Hmm, bundan başlayalım. Arkadaşlar şu şekilde resim kalemim var benim. Böyle B yani dört B, üç B, iki B veya beş B gibi şeyler işte. Ee, bu arada arkadaşlar eksik dediğim e, resim çantam mesela, suluğum, kalem kutumdur vesaire gibi şeyler eksik. Yani asıl temel ihtiyaçları aldık. Şu şekilde uçlar, markayı bir dakika.
Evet. Alttan yine görüyorsunuz ama şu şekilde göstereyim. Evet. Bu da delinmiş gibi ama. Arkadaşlar bir de şöyle şeyler aldım. Bunlardan da H B olduğu için H B de kullanıyoruz. H B bulamadım, belki böyle aldım. Çünkü bayağı kalemlerim bitiyor benim. Çok resim çiziyoruz. Ardından hatta bunları deneyelim. Bunları da açmadım hiç. Kaçlıymış bunlar da. Bu şekilde bakalım. Onlu. Ee, dört tane yeşilden, üç tane kırmızıdan, üç tane de maviden var. Bayağı iyi yazıyor arkadaşlar. Sonra koyacağım bunu da. Şu şekilde mesela kırmızısı. Bunlar da şu şekilde H B. Evet arkadaşlar, bunu da attık içine. Ters koydum. Arasında duran bak. Neyse. Tahta kalemi. Evet arkadaşlar, tahta kalemi aldım. Aslında ben çok tahta çıkan birisiyim ama tahta kalemimi kullanmıyorum pek. Ama benim tahta kalemim çok çabuk gider. Yani birinci dönemde en az üç tane falan almış olur şu paketten. Çünkü bazen hocalar getiriyor yani. Hocalar getiriyor. Eğer kalemleri bitikse veya yanında yoksa biz kullanıyoruz. Yoksa hocalar bize kullandırmıyor. Şöyle bu arada bütün renkleri şey yapıyorum uçları şu şekilde. Evet. Son olarak kırmızıyı da deneyelim. Bu arada arkadaşlar siz kırtasiye alışverişinizi yaptınız mı? Ne zaman yapacaksınız? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Kerem bu arada arkadaşlar uyudu. Ondan dolayı <laughs> ben çekiyorum. Yorgun zaten, şu şekilde renklerini göstereyim. Evet. Şimdi atayım hemen içine şu şekilde. Arkadaşlar pardon, <laughs> yanlış söyledim. Uyumadı. Az önce uyumuştu. Şimdi televizyon izliyor. Şu şekilde. Silgiler var. Ben aslında şu böyle siyah silgileri çok severim. Mesela örneğin e, ne bileyim böyle renkli silgilerden nefret ederim. Çünkü hem iyi silmiyorlar hem de çok renkli geliyor bana. Ardından şöyle bir makas. Aslında bu makas bana değil. İmkanı olmadı. Yani çok <laughs> ışıldık. Bu makas Kerem'e. Ama ben şimdi göstereyim diye aldık zaten. Kerem'le beraber yaptık bu alışverişi. Bazıları onun. Ama şu ana kadar gösterdiklerim hepsi benim. Silgilerle bir tek paylaşım yapacağız. Ee, kurşun kalem H B'lerden verebilirim. Diğerleri hepsi benim. Bir de bantlardan verebilirim diyecektim de. Bir tane de Kerem almıştık, evet. Bu da Kerem'in bu arada şu şekilde. İnek desenli. Evet, onu da koyduk.
Bu kalem. Aslında arkadaşlar bu kalem ben geçen sene aldım. Ama geçen senenin dönem sonunda aldığım için çok kaliteli bir kalem çıktı. Bunu yapanlara çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada şu şekilde bir tane kalem aldım. Bunu da geçen bir yere aldım. Bunu da denedim. Şu şekilde yazıyor. Şu beyazlı. Şimdi pembeyi göstereyim size. İçinde uç var mı? Var. Pembe de aşağıdaki. Evet, şu şekilde. Bir tane sıfır beş var. Bu annem eski kalemiymiş. Ben de buldum. Çok seviyorum çünkü eski şeyleri. Yani eski şeyleri, eski kalemleri. Çünkü bunun içinde bir hatıra var mesela. Öyle düşünün. Bu kalem on yıllık falan bayağı. Şu şekilde ama ucu yok, sıfır beş bu bu arada. Ondan dolayı bunu kullanmayı deneyeceğim. Uç alırsam, bulursam. Hmm, Pirit. Şu şekilde gördünüz Pirit. Şöyle. <laughs> Markası söyledim ama artık. Arkadaşlar ben bunu denedim. Şu anda bunu açıp denemek istemiyorum. Çünkü ben çok pirit kullanan bir insan değilim. Belki okul döneminde bile kullanmam. Ama yedek olsun diye aldım. Kerem Pirit'inden denedim ben. Onu açmıştım. Çok güzel. Bayağı kalın yani. Örneğin şu şekilde ya. Ucu şöyle falan. Bayağı açılıyor. İki tane bunu aldım. Jumbo Boy galiba. Bakalım. Orijinalmiş ama büyük. <coughs> Şu şekilde kalem tıraş aldım. Arkadaşlar ben hiç kalem tıraşımı kıran biri değilim. Hatta bir kalem tıraşımı ben beş yıl falan kullanabilirim. Ama e, Kerem çok kırdığı için tabii ki. Yani senede beş kalem tıraş falan oluyordu bir dönemde. Ondan dolayı annem bana da almış. Ama yani ben şey yapmıyorum, çok kullanmıyorum. Ardından şöyle bir adını unuttum şu anda bunun. Tükenmez kalem silici. Adını unuttum. Ama son videoda, yani videonun sonunda hatırlarsam söylerim. Şu şekilde. Daxtil. Heh. Daxtil. Ben bunu denedim çünkü çok merak ettim. Hatta bunu deneyelim. Hemen. Evet, hangi yazıyı sileyim? Şu ünlünün bir tanesini silsem mi? Bu şekilde arkadaşlar bastırıyor. Ben çok beceremem bu arada. Mesela şu anda da beceremedim. Bir saniye. Aa, yapamıyorum. Ters mi tutuyorum? Doğruyu söyleyin arkadaşlar bana. Şu şekilde şunu silmeye çalışayım. Şöyle. Ay. Arkadaş. <laughs> Ben yapamıyorum gerçekten. Arkadaşlar bu arada ben çok ucuz aldım. Nerede aldım söyleyeyim şimdi, telif yerim. Ama fiyatı söyleyeyim, on iki buçuk lira. Şu Daxi. on iki buçuk lira gayet de böyle kaliteli. Ama ben kullanabiliyordum. Ama şu anda kullanamıyorum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunu videonun sonunda ben size göstereyim. Heh, çıkmaya başladı. Sanki. Beceremedim. Neyse arkadaşlar bunu videonun sonunda göstereceğim. Ben koyayım şuraya. Evet. Bunu videonun sonunda, en sonunda. Bu şekilde ben kullandım demiştim size. Şeffaf zaten, şurası mavi bir şekilde. Şu şekilde bir kalem seti. Aslında arkadaşlar bunu da denemek istiyorum. Çünkü bu sene çok kalem aldım. Yani dört tane falan kalem olacak kalem kutuda. Çok da denemek istemiyorum ama yani aldığımız eşyalara gelince bu arada tekrardan çekeceğim. O zaman çantama yerleştirirken falan da çekeceğim. Şu şekilde. Onu büyük bir ihtimalle bu kaleme şeyde deneriz. Çantamı yerleştirirken bir video çekeceğim. Eylül'ün son, ay, Eylül'ün başına doğru işte okul açılmadan önce. Bir veya iki gün öncesinde çekelim. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa başlayacaksınız onu da yazmayı unutmayın. Ben altıncı sınıfa başlayacağım. Beyaz isim etiketi. Çünkü ben bunları kullanıyorum. Ben şekilli şey sevmiyorum. <laughs> Bir daha hatırlatayım. Şöyle içinde galiba bakalım. iki çarpı yirmi bir, kırk iki adet var. kırk iki, kırk iki daha kaç eder? Yorumlarda yazın. Ben size söyleyeyim mi? Hadi beş saniye süre vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, seksen dört. Evet. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi bir telli defterimiz mor. Şöyle kağıdı böyle köşeye çektim. Mor. Bu kaç yaprakmış? yetmiş iki yaprak, şu şekilde arkasında yazıyor. Evet, bu kareli şu şekilde. Ben bunu büyük bir ihtimalle ya matematik ya da İngilizce olarak kullanırım. Çünkü İngilizce öğretmenimiz bizim kareli. Allah <laughs> etiket uçtu. Neyse. Heh. Bir de şu şekil var. Aynı şekilde kareli. Ama bu doksan altı yaprak. O kaç yapraktı? Bakalım. Bu yetmiş iki yaprak. Bunu e, İngilizce kullanacağım. Bu da kareli. Bunu da matematiğe kullanacağım. Bu bilişime kullanacağım. Şu şekilde çilekli. Ben bunu çok sevdiğim. Bilişim için not almak için kullanacağım bunu da. Hatta arkadaşlar bu kılıfı bak aşırı. Ve kılıflarını da göstereyim. Bu çilekli. Bu da papatyalı. Bu arada arkadaşlar böyle çok süslü bir şey sevmiyorum dedim. Mesela örneğin bana bir kedi değil de çok böyle aşırı renkli bir şey gelsin nefret ederim. Mesela bu. Çok renkli bir şey değil bana göre. Bu değil. Mor hiç değil. Bu şekilde. Bunlar bu arada kalın kapaklı. Şu mesela. Allah yapışmış, elektriklenmiş. Bu çok kalın kapaklı değil. Hatta ince kapaklı bayağı. Bu da kalın kapaklı. Devam edelim. Bu defter Kerem'e. Ama bunu da göstermek istedim. Kerem renkli şeyleri sever. Bayağı sever. Bu defteri Kerem'e almış böyle hayvanlı işte.
Ee, genellikle kedi ve köpek var. Ardından bunu da Kerem aldık. Şimdi yine köpekle. Böyle değişik köpekler var. Bunları da ben size yaprak sayısını falan söyleyeyim. Bu altmış yaprak kareli. Bunu matematik defteri için aldı. Hatta Kerem matematikte bayağı yazıyor. Yani bayağı yazdırdığı için yani bir dönemde yüz yirmi sayfayı geçiyor. Ondan da annem bulamadığı için yüz yirmi sayfa, çünkü bayağı tükenmişti arkadaşlar. yüz yirmi sayfa bulamadığı için bu kaç yapraktı? altmış. altmışı seksenli yapraklardan bulduğu kadar dört tane falan aldım. Bu Kerem matematik defteri olacak. Ardından bu da altmış yaprak A dört. Şu şekilde. Ama bu çizgide, bu da Türkçe olacak büyük ihtimalle. Hmm, bu bana galiba. <laughs> Şu şekilde. Normal. Şöyle çizgili. O seksen yaprak. Bu kime bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle bana gelir ama. Bu da Kerem'e. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da şöyle çizgi. altmış yaprak. Şöyle. altmış yaprak doğru söylemişim. Bu bana veya Kerem'e, bunu bilemiyorum. Şu şekilde kaç yaprak bir bakalım. Bu da altmış yaprak. Dediğim gibi bunlar bazen İngilizce. Mesela bak bu da ay, İngilizce diyorum. Beynim döndü arkadaşlar. Saat şu anda on iki ve video çekiyorum deli gibi. Ee, kareli. Sonrasında şu şekilde bir dosya almak istedim. Şöyle açılıp kapanabilen. Şöyle. Arkadaşlar biz bugün sabah gittik. Ardından arkadaşımla kırtasiye şeye olacaktı. Alışveriş olacaktı. Kanalı da Liva Ceylan. Açıklamada yazarsanız görürsünüz zaten. Ardından da ben de dedim ki madem ben alışveriş yaptım. Bir de arkadaşlar ben şu şekilde bir tane dosya aldım. Hatta şunun aynısı. Ama şurası kapanmıyordu. Yani kapansa açık kalıyordu. Ondan dolayı değişim yaptırdım. Arkadaşım da ortaokula başlayacak beşinci sınıfa. Ne istediklerini bilmiyor. Ben de öğretmenleri tanıdığım için defterle falan yardım edeyim diye gittim. Bu şekilde iki tane aldım. Şöyle ben bunu çok sevdim çünkü böyle kapanıyor. Allah elimi sıkıştırıyordum. <gasps> Elim acıdı bak şurada. Göstermiyor ama görünmüyor. Evet. Ben ilk dönem büyük bir ihtimalle bunu kullanırım. Son dönem bunu kullanırım. Veya yırtılırsa değiştiririm. Evet arkadaşlar çok güzel bir bölüme geldim. Bunu nereye koysam? Bunu buradan görülür. Yani size engel olur.
Kalemlerin hepsi düşüyor. Tamam. Ben bunu hallettim gibi sayılır. Evet. Azıcık gözükecek ama şöyle ekranın içine azıcık kaydırayım. Evet. Şimdi asıl güzel yerlere geliriz. Güzel simli kalem. Bir sürü var bundan. Yani bir sürü değil, altı tane. Şu şekilde. Moru var. Hemen göstereyim. Şu şekilde görüyor musunuz? İçine bakın şöyle. Evet, moru var. Moruyla yazayım. Hepsi şu. Bunlar böyle parmağınızı sürerseniz, mesela ben sürdüm direkt. Şu şekilde sim çıkacak. Yani jel olduğu için kurumasını beklemeniz lazım. Ve bu simler azıcık zor çıkıyor. Hepsinin renkini şu şekilde göstereyim size. Böyle. İşte bu şekilde. Arkadaşlar. Bu da grisi. Bu arada ben buna bayıldım. Ben bunları çok istiyordum geçen sene. Ama kalmamıştı bunlardan. Stokta yoktu. Ondan dolayı alamamıştım. Bu sene aldım ve çok mutlu oldum. Bu arada arkadaşlar bu biz bundan marketten aldık. Çünkü kırtasiyeye uğrayamadık. Ee, ardından ama markette bayağı ucuz. Çok ucuz. Yani bunları biz normal kırk liraya aldık. Normal yüz yirmi lira falan diye satılıyor bunlar. Şu şekilde. Hemen son rengimiz pembe. Benim burada en sevdiğim renk galiba şey oldu yani. En sevdiğim renk açık pembe ile açık yani bebek mavisi. Bebe mavisi. Hepsi oldu. Benim en sevdiğim renk çok iyi. Ve yeşile bir tık ısınamadım gibi ama çok güzel hepsi. Şöyle. Evet, renkleri göstereyim. Hazır mısınız? Arkadaşlar şunun rengine bakın, aşık oldum. Şu bak nasıl parlıyor. Görünmüyor bile şu anda. Şu mor falan filan gidiyor işte. Şöyle iyice yakın alayım. Evet, bu şekilde. Bunları köşeye koyalım. Hatta şöyle bırakayım. Hazır mısınız? En karışık yere geldik. Ee, şu şekilde küçük bir sorun yaşadım ama hallettim. En karışık yere gelmişim demiştim. Bunlardan kap, kitap kabı. Bunlardan şu şekilde aldım. Ee, şöyle şurada dört renk benim. Çünkü ben şeffaf istiyordum. Şuraya bırakayım. Ee, iki tane kırmızı. Şu şekilde. İki tane sarı. İki tane de mavi aldık. Bunlar hepsi Kerem'e gidecek. Çünkü ben bunların renkini istemiyorum. <laughs> Bakın peki.
Fon kartonu bu onlu ama arkadaşlar. Çok renkli fon kartonu diyor. Şöyle bakabilirsiniz. Evet şöyle bayağı renkli. Benim burada galiba en sevdiğim bebek mavisi de açık pembe. Evet asıl yere geldik. Devasa bir şey. Gözüküyor. Şu şekilde uzaktan alayım. Kocaman bir resim defteri. Şöyle göstereyim. Çünkü ortaokula bunu istiyorlar. yirmi beş yaprak diyor. otuz beşe elli bu arada bu. Spiralli resim defteri diye geçiyor. Bunun fiyatını hatırlamıyorum ama bu da bayağı ucuzdu. Şu şekilde. Evet arkadaşlar şimdi ben burayı bir düzenleyeyim. Sonra tekrar kayda açayım. Evet arkadaşlar düzenleyebildiğim kadar düzenledim. Benim uykum gelmeye başladı. Şimdi sizinle en son şunu deneyeceğiz demiştik. Bu yakınlaşıyor mu? Yakınlaşmıyor. Şöyle yapalım diyorum. Yakınlaşmadığı için ben buradan yapmaya çalışayım. Yapamazsam çünkü telefon tutmak zor oluyor benim elimle. Size göstereyim yaptığımı. Sonra belki yapmaya alışırım. Ucunda çok tuhaf bir şey buldum şu anda. <laughs> Bir şeyler deniyorum şu an arkadaşlar. Ucunda böyle plastik bir şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Onu kesmem lazım. Galiba ondan sonra oluyor. Deneyelim. Değilmiş. Onu kestim de o yapışmasını sağlayan şey galiba. Ay <laughs> çok kötü bir şey yaptım şu anda. Mesela hangisini sileyim? Az önce silmeye çalıştım. Ünlemin yanındaki şey. Ünlemi sileyim. Yapısı çok değişik. Arkadaşlar bozdum galiba. Hı, bozdum. Sakin başladım. Bozdum. Ne yapacağım? Bir daha deneyeyim. Bozmuş. Neyse. Yapamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Ben ters mi tutuyorum bunu? Yapamıyorum. Ben bunu yapacağım bu akşam. İnat ettim şu anda. Aa bu niye olmuyor ya? Anladım galiba. Yaptım arkadaşlar. Ben şu an mantığını aldım bu arada. Şu şekilde. Örneğin ben şu kalemle. Hatta belirgin bir kalemle bu veya bir pembeyle ikisinden, ay, ekran kaydını yanlış yere almışım. İkisinden biriyle şöyle yazayım. Allah. Evet.
Yazdım. Azıcık kurumasını bekleyeyim. beş on saniye falan. Bir maviyle dayanamadım yazdım. Of, hepsiyle mi yazsam? Hepsiyle yazacağım. Ben böyle çok kararsız bir insanım. Evet, son iki renk. Hem diğerleri kuruyor sırada. Boş harcamış gibi oluyorum ama yani şeyi dak stili göstermek amaçlı hepsi. Evet, şimdi hazır mısınız? Şöyle alayım, yazdım. Evet. Şu şekilde yazdım. Göstermeye çalışayım size. Şunlar çıkıyor mu? Heh. Çıkmadı, bir saniye. Şunları çıkartmaya çalışıyorum şu anda, yapışmış ya. Heh, tamam, bir tanesi çıktı. İkincisi çıktı. Devam edelim. Evet, şu anda buradalar. Şu şekilde. Ay. Gerçekten bozdum galiba. Tükenmez kalem neden ya? Çok değişik bir şey oldu şu anda. Bozdum. Evet, şimdi tükenmez de deneyelim bir de. Tükenmez kalemden çıkarayım hemen. Ay, bir saniye. İlla şu an siyah almaya çalışıyorum bu arada. Evet, hallettim. Evet. Hemen kamerayı şu şekilde. Şunu yapıyorsunuz. Şöyle indiriyorsunuz. Ama azıcık bastıracaksınız. Bence az öncekileri şey yapmalı. Çünkü jel kalem ya onlar. Şu şekilde. Buradayım. Şunları halletmeye çalışıyorum da. Hı, yapıştı, tamam. Aa, boşa gidiyor şu anda bir sürü şey. Heh. Bir şey deniyorum arkadaşlar. Operasyondayım. Heh. <laughs> Aldım şimdi arkadaşlar, olmuyor. Neyse arkadaşlar, denedik diye sayayım. Bir tane daha bak. Son deniyorum şu anda. Evet. Heh, yapıyorum evet. Evet arkadaşlar, olduğu kadar of sinir bastı şekilde. Şu şekilde oldu. Buraya da hepsini koydum böyle. Benim uykum gelmeye başladı. Ben yatmaya gidiyorum. Hepinize iyi geceler. Görüşürüz. Bye bye.